Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz? Köstebek pastası yapıyoruz Eslem. Wow! Arkadaşlar ne aldık? Malzemeler ne kullanacaksın Eslem?
Kakao. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Ay bu kakao. Bu da bilmiyorum.
Evet, malzemeler krem şanti kullanacağız arkadaşlar. Kremole kullanacağız.
Evet arkadaşlar, burada da böyle şeylerimiz var. Üstüne de böyle şeyler yapacağız.
Evet. Böyle süslemeler yapacağız. Köstebek pastasının ağzını süsleyeceğiz. Eslem saçlar yapacakmış arkadaşlar. Gözünü yapacağız değil mi? Şöyle rengarenk süslemelerimiz var. Tabii ki bunlar zararlı değil.
Arkadaşlar başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar biz öncesinde ne yaptık?
Hazırladık.
Yumurtalarımızı kırdık. Şekerimizi döktük. Evet, çırpmaya başlayacağız.
Evet.
Hazır mıyız Eslem?
Hazırız. Açalım.
Şöyle çırpıyoruz. Hemen geliyoruz. Ne yaptık Eslem? Sütümüzü döktük arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yağımızı dökelim. Olur mu?
Ben dökeceğim anne.
Dikkat et, tamam mı anneciğim? Hoppala. Hepsini dök. Bu şekilde hepsini döküyoruz arkadaşlar. Yağlı kağıdımızı hazırladık. Tepsimizi. Bir elinle tut.
Arkadaşlar ben ustaymışım gibi.
Ustaymış gibi davranıyor Eslem. <laughs>
Arkadaşlar bu arada kek yapmak çok güzel. Yani size yardım ediyorum. Yeter mi?
Diyoruz Eslem. Unumuzu dökeceğiz. 2 su bardağı da un dökeceğiz. Ne döktük Eslem? 4 yumurta döktük değil mi?
Evet.
1,5 su bardağı şeker döktük.
Anne peki unumuzu ver.
Onları söyle, tarifimizi söyleyelim ama önceden Eslem. 1 su bardağı süt döktük arkadaşlar. 1 su bardağı da sıvı yağ döktük. Şimdi 2 su bardağı unumuzu döküyoruz. Getiriyorum.
Arkadaşlar şimdi unu dökeceğiz.
Evet, unumuzu döküyoruz. Bir su bardağı. Sonra bir su bardağı daha dökeceğiz.
Al anne, bir tane daha ver.
Bir tane daha dökeceğiz.
Bardak daha un dökeceğiz.
Bir bardak daha döküyoruz.
Şöyle.
Dök dök hepsini dök. Sonra ne döküyoruz Eslem?
Sonra da ne dökeceğimizi biliyorum. Böyle.
Evet. Eslem saçların çok güzel olmuş annem. Kıvır kıvır bu arada.
Ben açtım anne.
Evet. Örmesini ben yapmıştım arkadaşlar. Eslem sabah kendi kalkmış açmış arkadaşlar. Şöyle. Ne döktün? Kabartma tozu mu?
Evet.
2 poşette arkadaşlar kabartma tozu ve vanilya döküyoruz. Dök dök hepsini dök.
Şöyle. Falan. Arkadaşlar biraz buraları berbat ettik de.
Olabilir, temizleriz.
Evet. Yani sorun yok.
Onu da dök.
Evet arkadaşlar.
Şimdi kakaodan döküyoruz Eslem.
Kakao
Ben dökeyim mi anneciğim? Yardımcı olayım. Şöyle. La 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 dökelim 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 dökelim.
bakalım. Anne bir tane tadına bakabilir miyim?
Acıdır bence Eslem.
Tamam o zaman bakmayayım.
Şöyle döktük arkadaşlar.
Kokusu mükemmel kokuyor arkadaşlar.
Şu şekilde karıştıracağız. Dur Eslem.
Ben karıştıracağım. Arkadaşlar bakar mısınız çikolataya çok tatlı gözüküyor. Yiyeceğim ya.
Az sabret Eslem. Pişsin sonra yiyeceğiz, tamam mı? Süslemelerimizi de yapacağız. Çok güzel olacak.
Evet şimdi ne yapacağız?
Hadi karıştır bakalım biraz daha. Bir elinle de tut istersen. Heh.
Ay. Yeter mi?
Evet arkadaşlar, bu şekilde de dökmemizi yapıyoruz. Çok güzel olacak Eslem.
Evet. Arkadaşlar dolaba mı koyuyorduk bunu, fırına mı koyuyorduk bilmiyorum. Arkadaşlar pastamızı fırına attık. Şimdi biz de kremasını hazırlıyoruz.
Kremasını hazırlıyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Ne yapıyoruz?
Hazırız.
2 tane krem şanti döküyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bir tane kremole. 3 su bardağı da süt döküyoruz değil mi Eslem?
Evet arkadaşlar.
Eslem öğrendi arkadaşlar artık köstebek pastası yapmayı.
Evet çünkü kaç gündür yapıyorum.
Kaç gündür değil, <laughs> kaç kez yapıyoruz. Biliyor. Ver bakalım. Onu da döküyoruz. 2 tane krem şanti olduğu için.
Evet. Bak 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 bak, bir de parmağından nasıl vuruyor.
Tamam.
Evet.
Şimdi de bunu.
Onun da önünü göster bize arkadaşlarına. Bunun arkadaşlar muzlusu var, çileklisi var, orman meyvelisi var. Biz daha çok çilekli ile orman meyvelisini sevdiğimiz için bunu yapıyoruz değil mi Eslem?
Evet.
Bak bak ne yapıyor. Hadi. Yapma öyle. <laughs> Hadi dök.
Pembiş pembiş.
Pembiş pembiş orman meyveli. Üstü bardağa da sütümüzü dökeceğiz.
Evet.
Sütümüzü getirelim.
Arkadaşlar sütümüzü döktük anne. Şimdi ne yapıyoruz?
Hadi çırpmaya başlayalım Eslem. Tutarak çırp annem. Hadi.
Ay ya. Arkadaşlar.
Sıçrattın Eslem her yere.
Oh my god.
Dur ben çırpayım o zaman onu.
Evet arkadaşlar, köstebek pastamız hazır. Bakar mısınız böyle? Şimdi ne yapıyoruz anne?
Tabağımızı alalım. Süslemesine başlayalım.
Şunu al anne.
Bunu mu alalım?
Evet.
Tamam. En büyüğünü seçmiş Eslem. Bakar mısınız arkadaşlar? Köstebek pastamız. Ay düşmesin sakın Eslem. Hop. Hoppa. Süslemesine geçiyoruz. Eslem süslemesini yapacak arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım anne.
Şöyle yanımıza alalım.
Ay. Saçlarını yapacağız önce.
Nasıl yapacaksın Eslem?
Böyle.
Şuraya saçlarını yap. Şuraya gözlerini yap. Tamam mı anneciğim?
Buraya saçlarını mı?
Sen bilirsin. Nasıl istersen. Uzunlamasına böyle. Uzunlamasına yap.
Saçlarını.
Hadi bakalım.
Ay olmuyor.
Hadi sık bakalım.
Olmuyor. Evet arkadaşlar.
Sık bakalım Eslem. Eslem'in gücü yetmiyor arkadaşlar sıkmaya. Sık sık. Güçlü. Hadi bakalım. Saçlarını yapıyoruz arkadaşlar.
Bitti.
Arkadaşlar saçlarını yaptık. Bakar mısınız? Gözlerini de Eslem buraya yapıyorsun. Bir gözünü şuraya, bir gözünü buraya.
Beyazdan mı yapayım anne?
Sen bilirsin.
Tamam.
İstediğin yeşil de var, kırmızı da var. Kırmızıdan da yapabilirsin gözlerini. Kırmızı daha güzel olur bence. Bir de biz hangi takımlıyız?
Tamam. Tabii ki de.
Galatasaray. Wow. Hadi bakalım. Şurayı sıkalım Eslem. Arkadaşlar da görsün.
Arkadaşlar nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Gözlerini yaptık, ağzını yaptık, saçları oluyor bu da. Şimdi ne yapıyoruz Eslem?
Evet. Kaşlarını.
Kaşlarını yapalım hadi hep beraber. Şöyle yardımcı olayım ben de Eslem'e arkadaşlar. Tamam. Aa. Ama Eslem ben de istiyorum. Kendine yaptın. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı olmadı mı?
Şimdi anne sana yapalım.
Aa, bir tane de ben istiyorum.
Tamam yap.
Evet. Bunu koyayım. Dur bir dakika Eslem. Yerine koyalım bunu. Bu senin. Akşam Eslem bunu kendi bitirecekmiş. Bir tane de bana yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu da Eslem bana yapıyor. Kendisininkini yaptı. Bakar mısınız? Çok tatlı köstebek pastası oldu. Bir tane de bana yapıyor.
Ay.
Bakayım mı Eslem?
Bakabilirsin.
Hadi saçlarını yapıyoruz. Ama arkadaşların görmüyor Eslem. Biraz böyle git. Nasıl yapıyorsun? Sıkamıyor. Biraz arkadaşlar güç gerektiği için Eslem sıkamıyor. Ben sıkacağım bunun yerine.
Gözlerini yapacağız.
Şöyle saçlarını yapıyoruz.
Çünkü ben zayıfım arkadaşlar. Bu da erkek olsun.
Hah, tamam. Şimdi gözlerini yapıyoruz Eslem. Tekrar şuraya.
Gözlerini
Şuraya yapıyorsun. Bir tane onun gibi kocaman göz. Sıkabilecek misin?
yapalım. Ay. Teşekkür.
Ama yanlış yere sıktın anneciğim. Bir dakika. Şöyle.
Sırada beyaz ben.
Şöyle arkadaşlar.
Evet.
Aa, bu niye beraberinde gidiyor Eslem? Bir dakika. Böyle gözünü tekrar bir daha baştan yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Böyle değdirmeden yapmamız gerekiyor ki Eslem yapışmasın.
Şimdi
Şimdi ağzını yapıyor Eslem arkadaşlar. Şöyle gel dönder dönder dönder. Evet evet evet. Evet git öyle.
biraz güç gerekli ama ben spor yapıyorum.
Ben tekrar üstünden geçeyim. Eslem'in yaptığının arkadaşlar.
Şimdi kaşlarım.
Şimdi kaşlarını yap Eslem.
Kaşlarını ben yapacağım. Nerede anne?
Ah. Evet bakayım. Ay şöyle uzunlamasına yapacaktım biraz Eslem. Şöyle bir uzunlamasını yap. Şöyle uzunlamasını yapıyoruz arkadaşlar kaşını.
Şimdi arkadaşlar babama yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, nasıl olmuş? Ama Eslem'inki daha çok tatlı oldu. Biraz benimki ağzı yamuk. Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı,
Hoşçakalın.
hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın.